Şehirler, beldeler, coğrafyalar sadece üzerinde gezindiğimiz kara parçasından, taştan, kumdan, topraktan ibaret olan mekanlar değillerdir. Mekanın da insan gibi, zaman gibi bir kimliği, bir ruhu vardır. Coğrafyalar mazinin izlerini haznesinde tutan bir sandık. Hayatımızda kaybolan şeylerin ardından duyduğumuz hüznü ve yeniye karşı beslediğimiz iştiyakı iç içe barındıran bir zıtlar mecmuası. Heybemize inancımızı, ideallerimizi alıp medeniyetin izlerinin peşine düştüğümüzde başvuracağımız en büyük külliyat diri bir mirastır şehirler, mekanlar, coğrafyalar, bizim gönül coğrafyalarımız. Bu itibarla onların arkasında kendi insanımızı ve hayatımızı, vatanın manevi çehresi olan kültürümüzü görmek mümkündür. Zira şehirlerin de ruhu vardır. İstanbul gibi, Kudüs gibi, Mekke ve Kurtuba gibi. Bugün de kadim mirasın, uygarlığın izlerinin peşine düştüğümüz bu yolculukta menzili Endülüs tayin ediyor. Bir kayıp şehrin emareleri kazınmaya çalışılsa dahi hala mevcut, ruhu hala kavi bir medeniyetin ardından bir rüyadan arta kalan parçaları toplar gibi ilerliyoruz. Kardeşlerim, bana ne Çin'in incilerinden, zümrüdünden, Endülüs'ün bir yakutu yeter bana. Endülüs, kayıp bir İslam coğrafyası. Avrupa'nın yüreğine ilk adım. Doğu'nun, Doğu kültürünün batıdaki şubesi, inanç ve ahlaktan beslenen bir irfan kandili. Bünye itibariyle yerel olsa da evrensele numune teşkil eden bir ruh. Endülüs, geri dönüşü olmayan yolculuk. Gırnata, Kurtuba, Toledo, hatırası iç yakan bir sürgün. Rönesans sonrası Avrupa gerçek bir hümanizmden yoksun olarak kendisine her müsbet alanda öğretmenlik yapmış olan İslam medeniyetini bütün gücüyle inkara, yıkmaya, yok etmeye çalışmıştır. Dünya tarihinin bir eşini daha kaydetmediği bir medeniyet olan Endülüs medeniyetinin katili bizzat Avrupa değil midir? Kendi hocasına saygı borcunu unutan çömezinden sevgi beklememelidir. Gelin şimdi birlikte Endülüs'ün tarihsel periyoduna ve kültürüne bir göz atalım. Endülüs 711-1492 yıllarınca İber Yarımadası'nda vaki bulunan İslam devletinin adıdır. Mağrip'ten gelen az sayıda Müslümanın güneyde kurduğu küçük bir devletten askeri zorbalıklarla değil, gönülleri kazanarak genişleyen, kuzeye ilerleyen ve İspanya'nın büyük çoğunluğuna nüfus, ahlak ve özellikle düşünce bakımından hakim olan bir devlet.
Daha doğrusu bir kültür merkezidir. Halifeliği elinde bulunduran ve başkenti Şam merkez olmak üzere kurulan Emevi Devleti daha İslamiyet'in ilk yüzyılında 7. yüzyılda Mağrip'te denilen Kuzey Afrika'nın tümünde hakimiyet kurmuştu. Kuzey Afrika kıyılarını Akdeniz'in doldurduğu, ufuklarında İspanya'nın İber Yarımadası'nın kendisine göz kırptığı eski kıta, kadim toprak. Buranın Mağrib'in hakimi Emevi Devleti, deryayı aşacak, ufukta kurulacak yeni uygarlığın Endülüs Emevi Devleti'nin atası olacaktır. Dönemin halifesi Velid bin Abdülmelik, Berberi bir kumandan olan ve sonraları Cebeli Tarık Boğazı'na da ismini verecek olan Tarık bin Ziyad'ı Boğaz'dan karşı kıyıya, İber Yarımadası'na gönderir. O zamanlar bu yarımada başkenti Toledo'da bulunan Germen asıllı bir topluluk olan Vizigot Krallığı'nın elindedir ve Tarık bin Ziyad 100 bine karşı 12 bin kişilik orduyla Vizigot Kralı Rodrigo'yu yenilgiye uğratarak tüm İber Yarımadası'nın hakimiyetini ele geçirir. Müslümanlar Yarımada'da hiç bilmedikleri bu yeni memlekette Avrupa gurbetinde teşkilatlanmaya, bir düzeni sıfırdan kurmaya gayret ederlerken burada çöken Roma'nın mirasından arta kalan iç savaşlarla kendini tüketen Vizigotlar, kral, soylu, rahip siyaseti ve ayrıcalıkları arasında kalan bir toplum vardı. Halkın büyük çoğunluğu adeta fillerin tepiştiği çayırlarda ezilen çimen, çarkların, kasların arasında kalan paryalardı. Burada idare tüm toprakları kapsayan belirli bir krallığın elinde değildi. Yönetim birliği yoktu. Halk feodal düzende derebeylerin boyunduruğunda yaşıyor, bir yandan köleliğini yaptığı beylerin zulmüyle karşılaşırken öte yandan kilisenin baskısıyla yaşıyordu. Müslümanlar sayısal azınlıklarına rağmen bulundukları bu coğrafyada ahlak ve sistemleriyle emsal teşkil ederek sadece Müslüman camiada değil tüm Avrupa'yı kapsayıcı dönüşüm rüzgarlarının değirmeni oldular. Aslında Endülüs toplumun azınlığı iken medeniyetin ası olan bir kültürün yolculuğuydu. Kartaca'dan Roma'ya, Endülüs'ten Haçlı Avrupa'sına uzanan bir yolculuk. Araplar İspanya'yı istila edip kolonileştirmediler. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Öncelikle bunu yapabilmek için çok büyük ordular gerekirdi. İkincisi, hepimiz İslam'ın zorla kabul ettirilemeyeceğini biliriz. Üçüncüsü, burada İspanya'da İslam'ın kabul ettirilmesine yardımcı olan bazı unsurlar vardı. Yolsuz bir Vizigot kilisesi, feodal bir politik sistem vardı. Halk vatandaş değil, beylerine büyük vergiler vermek zorunda olan kölelerdi. Özgürlükleri yoktu. İslam burada bir özgürlük olarak görüldü. İspanyol toplumunun çoğunluğu Aryanist ve üniterdi. Katolik kilisesi gibi üçlemeye inanmıyorlardı. Tek tanrıya inanıyorlardı. Sonra büyük bir Yahudi cemaati de vardı.
Aslında İslam'la birlikte iç savaşlardan ve ayrıcalıklı sınıfların baskısından yorgun düşen halk için barış gelmişti. Bu medeniyet yolculuğunun başında Tarık bin Ziyad'ın yarımadaya ulaşır ulaşmaz büyük fatihlere özgü cihadi bir iradeyle öncelikle fethin önündeki engelleri ve savaşta ricat olma ihtimalini ortadan kaldırma gayesiyle tüm donanmayı yaktığı söylenir. Hatta gemileri yakmak deyimi de dilimize buradan gelmektedir. Evladım, balı tatmışken sirkeyi artık hiç ağzına koyma. Allah senin için yolu açtı. Bu yolda sıkı dur. Tarık bin Ziyad'ın 711 yılında sımsıkı durduğu önünü açtığı yoldan yetersiz sayısal faktörlere rağmen kurmaya muvaffak olduğu devletten kökleri doğuya, dalları batıya uzanan bir çınar yükselecektir. Endülüs 750 yılına dek Emeviler tarafından gönderilen valilerce yönetilir. Ancak Abbasilerin Bağdat'ta halifeliklerini ilan etmeleriyle Emevi hanedanından Abdurrahman bin Muaviye Endülüs'e sığınarak kendisini burada Emevi emiri ilan eder ve Kurtuba kentini başkent yapar. Bu mühim hadiseyle birlikte Endülüs'te 756 yılından 1031 yılına dek sürecek olan Emevi devri başlayacaktır. Bu devir Endülüs'ün en parlak dönemidir. Avrupa henüz Rönesans'ın eşiğinden geçmemişken burada bilime yön veren bir merkez ve toplumun refah içinde hayatını sürdürdüğü sosyo-kültürel bir ortam meydana gelir. Endülüs'ün kalbi Kurtuba şehri. Bağdat ve Kahire'den sonra dünyanın 3. bilim merkezidir. Günümüz Avrupa bilim ve sanatının temelleri Endülüs'te atılır. Aslında modern dünyanın birçok kabulünün teorinin temeli Endülüs'e dayanmaktadır. Yine bu dönemde Avrupa'nın genelinde sadece liderler ve papazlar okuma yazma bilirken Endülüs'te halkın neredeyse tamamı okur yazardır. Paris'te lambanın olmadığı dönemde burada, Kurtuba'da her sokak kandillerle aydınlatılır. Osmanlı'da da Şehremini ismiyle bildiğimiz belediyecilik anlayışı burada da şehircilik faaliyetleri ve şehir kültürünün müthiş ilerleyişiyle kendini gösterir. Zaten aynı inancın, aynı ahlaki öğretilerin beslediği kültürler ortak medeni mirasımız değil midir? Osmanlı'nın Anadolu'da yaktığı kandil ile Endülüs'ün Avrupa'da yaktığı kandil aynı ışığı yaymaz mı etrafına? Toplumda töre ve akıl hakimiyetinin İslam'la gerçekleştirdikleri birleşim çoğu zaman tarihte İslam medeniyetleri dediğimiz vakayı ortaya çıkarmıştır. Bir yanda Berberi töresi ve akıl İslam'da birleşmek isteyince Endülüs medeniyeti ortaya çıkarken öte yanda Türk töresi ve akıl İslam'la eritilmek istenildiğinde de Selçuklu ve Osmanlı medeniyetleri tarih sahnesine çıktılar. Endülüs sadece Arap Müslümanların yaşadığı milliyetçi ya da tek bir dinin temsilcisi olan bir devlet değildi.
Kurduğu din, dil, ırk, kimlik gözetmeksizin herkese hitap eden adil düzenle bulunduğu coğrafyaya tesir eden kolektif bir toplum sistematiğine ve toprak aristokrasisine sahip olan ve bu sayede hızla yükselen bir devletti. Zaten Endülüs küçük bir Arap zümreyle kurulmasına karşın sonrasında kısa sürede nüfusun çoğunluğunu Müslümanlığı seçen yerel İspanyol halkın oluşturacağı bir oluşum haline gelecekti. O dönemde Katolikliğin betonunda kalıplaşan Avrupa'nın katı zihniyeti ve özellikle İspanya'nın üst tebaası herkes için aynı ve sabit bir düşünceyi kabul ettirme gayreti ve farklı olanı dışlayan bir milliyetçilik hırkası içerisindeyken Endülüs'te özgür, çeşitli ve modern dünyanın kavramakta zorlandığı, hoşgörünün hakim olduğu bir toplum düzeni kuruludur. Endülüs ötekiyi ötelemez. Farklılıkları zenginlik olarak görür. Burada tüm halklar bir arada yaşamakta ve kültürel anlamda çoğulcu bir toplum portresi çizilmektedir. Bu ortamın tolerans ve refah düzeyinin belki de en belirgin örneği Yahudilerdir. Her yerden dışlanan, bünyesinde bulunduğu her yönetimin altında öteki olan Yahudiler Emevi devletinden önce yine Katolik Hristiyan baskısı altındayken Emevi devletinden sonra altın çağlarını yaşarlar. Endülüs egemenliği altında yaşayan Sefarad Yahudilerinin buradaki yaşantıları tarihsel dönem içinde kayıtlara Golden Age of Jews, Yahudi kültürünün altın çağı başlığıyla geçer. İspanya'da devlet adamları her dindendi. Ortaçağ Yahudi kültürünün en önemli eserlerini veren İbn Meymun burada yetişmiştir. Sinagoglar Ortaçağ Yahudi mimarisinin harika örnekleriyle doludur. İspanya büyük tabip İbn Sina, tasavvufun büyük müridi İbn Arabi gibi büyük adamların yurdudur. Sosyologların parlak hocası İbn Haldun'un bile kökleri buradadır. Şimdi de biraz Endülüs'ün mimarisini inceleyelim. Avrupa'nın karanlık çağının ışık kaynağı olan ideoloji pınarı Endülüs'ten doğan sanat, bilim, mimari, hikmet, felsefe ve tıp gibi ilimlerle var olmuştu. Endülüs gerek normatif ve pozitif, gerek sosyal ve metafizik tüm öğreti alanlarında, tüm zanaat ve sanat dallarında öncü haline gelen bir üst sistemdi. Haddi zatında Endülüs denildiğinde akla gelen branşlardan en mühimi de mimaridir. Endülüs, mimariyle de bütünleşen Batılıların adlandırmasıyla mudahhar sanat akımının doğduğu yerdir. Ne kadar izleri kazınmaya, süpürülmeye çalışılmış olsa da hala Endülüs'te İslam'ın zirvede olduğu bu dönemlerden kalan mimari eserlere rastlamak mümkün.
Esasında tüm İslam medeniyetlerinde mimari önemsenen ve geniş bir alan kaplayan bir husus olmuştur. Bunun sebebi İslami şuura sahip sanatkarların iz bırakma arzusuyla birlikte estetiğin güzel olanın ardından gitme gayesidir. Allah güzeldir. Güzeli yaratandır. O halde biz de güzel şeyler yapmalı, ardımızda güzel şeyler bırakmalıyız düsturuyla ilerleyen sanatçıların eserlerinde sanat ve estetik dini bir ilkeden hareket ederek ve ilhamını tevhid ilkesinden alarak varlığını yaratıcı karşısındaki kulluğunda anlamlandıran bir dünya tasavvuruyla adeta ölümsüzleşir. Bunun Endülüs'teki en güzel ve en ihtişamlı örneği adını taşlarının kızıl renginden alan Elhamra Sarayı'dır. 1232 yılında Beni Ahmer Sultanlarınca inşaatına başlanan bu yapı İslam sanatının abidevi eserlerinden biridir. İslam'da birçok mimari tekniğin dayanağını tasavvuftan aldığı gerçeği bu sarayda her köşede, her kemer ve sütunda ve her işlemede görülür. Sarayın avlusundaki yeşil bahçeler suyu binanın görüntünün merkezine alan ve mühendislik harikası olan havuzlar bütüncül evren anlayışının mekandaki yansımasıdır. Kemerlere işlenen ve la galibe illallah ayetleri de gerçek saltanatın sahibine işaret eden bir ok, bir hatırlatıcıdır. Bu mimari yapı İslam dünya görüşünün mekan ölçeğinde hemen tüm boyutlarının sergilendiği bir muhteşem eser. Tarihi bir tanık, zamana vurulan Allah'tan başka mutlak galip yoktur mührüdür. Bizim izine düştüğümüz medeniyetin asıl parçaları bu mimari eserler. Asıl peyzajlarımız da kültürümüzden miras kalan bu köşelerdir. Ne var ki bu eserlerin çoğu Müslümanların İspanya'dan çıkarılmasıyla Katolik Kilisesi'nin başlattığı saf halk ve toplum kampanyalarına dayanılarak yıkılmış ya da minareler çan kulelerine, camiler de kiliselere çevrilmiştir. İçine bir kilise inşa edilip çeşitli müdahalelerle yapısı bozulan ve karanlıkta bırakılan Kurtuba Camii bunun en hüzünlü örneklerindendir. Bir katedralin heykel kalabalığını mimari tesir ile karıştıranlar istedikleri kadar başka sanatları övsünler. Benim hayranlığım çıplak bir insan vücudu gibi yalnız kendisi olmakla kalan abidelerin yapıcılarına, ruhlarındaki ilahi nispet sezişiyle duayı zekanın bir tebessümü haline getiren, duygusuz maddeyi güneşin adına söylenmiş bir kaside yapan mimarlarımıza, o derviş feragatli ustalara gider. 10. yüzyıl başlarında Abbasilerin gücü azalmaya başlayınca Mısır'daki Fatimiler kendilerini halife ilan ederler. Bu dönemde İslam dünyasında temsilci açısından bir karmaşa hakimken dinin liderliği görevi de bölünmüş durumdadır.
Bu karmaşık ortamda Endülüs Emiri 3. Abdurrahman da 929 senesinde halifeliğini ilan eder ve böylece Endülüs'te 1031 yılına dek sürecek olan halifelik dönemini başlatmış olur. Bu dönem tüm Avrupa'ya tesir eden, daha önce de çokça bahsettiğimiz ziyadesiyle geniş bir ilmi skalada faaliyet gösteren kültürel medeniyetten başkası değildir. Endülüs bir Avrupa rüyası, batıdaki İslam bayrağı, nihayetinde de yitik uygarlık. 1031'de son Endülüs halifesi 3. Hişam'ın ölümünden sonra Endülüs'te bölünme dönemi başlayacaktır. Yönetim birliği olmayan ve küçük prensliklerden oluşan İspanya'da Reconquista denen bir kavram ortaya çıkar. Reconquista, Katolik Kilisesi menşeili Yarımada'daki Müslümanların varlıklarını ortadan kaldırmayı amaçlayan bir kavram. İspanya'daki Hristiyan zihniyetine göre bir temizlik çalışmasıdır. Yeniden fetih anlamına gelen bu kavram Doğu İslam dünyasından parlayarak Endülüs'te zirveye ulaşan medeniyet güneşine karşı çekilen bir kılıçtır aslında. Dışarıda propagandalar, uyanan Haçlı orduları ve akabinde Haçlı akımları varken Müslümanlar içerisinde yaşanan iç çekişmeler dengenin Müslümanlar aleyhinde bozulmasını hızlandıran asıl etken olacaktır. Son halifenin ölümünden sonra Mülûkut, Tavaif beylikler dönemine giren Endülüs kendi içerisinde küçük bağımsız devletlere bölünür. Bu devletler kendi aralarında savaşarak güçlerini yok yere tüketirken karşıda yönetim birliğini tamamlayan ve kuzeyde önemli bir ittifak dolayısıyla giderek güçlenen bir İspanya devleti vardır. Kastilya Kraliçesi Isabella ve Aragon Kralı Ferdinand'ın evliliğiyle tek bir İspanya Krallığı yükselmekte, Reconquista'yı uygulamaya çalışmaktadır. Aslında Reconquista, Kudüs'ü elde edemeyen Haçlıların Müslümanlardan rövanş alma güdüsünün Batı Avrupa'daki devamıdır. Kuzeyde dirilen bir Haçlı ruhu varken güneyde Müslümanların kendi kendileriyle çekişerek beyhude yere güçlerini sarf etmeleri üzücü ve düşündürücüdür. Bu durum bize bugünleri ve Ali İmran suresinin 103. ayetini hatırlatıyor. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın. Bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman idiniz de Allah gönüllerinizi birleştirdi ve onun nimeti sayesinde kardeş oldunuz. Siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oradan da sizi Allah kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklıyor ki doğru yola bulasınız. İslam tarihine, terk edilen dünya nimetlerinin küçük bir sergisine yahut bize kaldığı biçimde bir uhrevi hayat müzesini seyreder gibi baktığımızda Ya da ana bıraktığı küçük izlerden peşine düştüğümüz tarihin satır aralarında dolanırken geçmişin güzelliklerini anımsayıp hayıflandığımızda, Müslümanlar niçin geri kaldı diye sorduğumuzda tüm dağılmaların, yok oluşların müsebbibi olarak karşımızda Allah'ın ipinden kopmayı buluyoruz. Yüzlerce yıldır eşiğinde başımızı kaşıyarak durduğumuz medeniyetten, bizim medeniyetimizden yine bu sebepten ötürü hayatın yaldızlı emperyal üslubuna kapılmaktan ötürü ayrı düşüyoruz. Gerçek yapıcılığın mevcudu muhafaza ile başladığını öğrendiğimiz gün mesut olacağız. Fakat yapmasını çok iyi bilen ve seven şark muhafaza etmesini bilmez. Müslümanların Endülüs'teki nüfuzları, tesirleri giderek azalmakta, medeniyet birikimleri ve İslam'a ait izler giderek yok olmaktadır. Endülüs'te kültürel etkinlikler çoktu. Bu etkinliklerin ürünleri olan kitapların sabırla yapılan kopyaları Çin'den uzak batıya dek öğrenim görmüş kişilerin ellerinden düşmüyordu. Sonra insanların ruhsuzlaştığı, kalemlerin kuruduğu dönem geldi. İnsanlar kendilerini Frenklerin düşüncelerine ve geleneklerine karşı korumak için geleneği bir kale yapıp kendilerini bu kaleye kapattılar. Granada artık yalnızca yetenekten yoksun korkak taklitçiler yetiştiriyordu. Zirvedeki uygarlık sömürülmekte, Müslümanlar inançları sebebiyle zulüm görmektedir. Önceleri Reconquista ile her zümreye kendi işlerinde özgürce hareket etme hakkı tanınacağı söylense de bu daha sonraları katli meşrulaştıran ve soykırıma ortam hazırlayan bir söyleme dönüşür. Endülüs'ün düştüğü ilk dönemlerde Hristiyan hakimiyeti altında yaşayan Müslümanlara müdeccen ismi verilir ve yaşamlarına pek müdahale edilmez. Ancak daha sonraları ehlileştirilmiş anlamına gelen müdeccen sıfatı yerini Morisco ifadesine bırakır. Gırnata'nın fethiyle Endülüs'ün resmi ve jeopolitik anlamda ortadan kalkışından sonra Morisco ismiyle asimilasyon süreci başlar. Moriskolar misyonerlik faaliyetlerinden nasibini alıp Katolikliğe geçmeye zorlanan, çoğunlukla da Hristiyan görünse de inancını gizli bir şekilde sürdürmeye çalışan Müslümanlardır. Artık Endülüs'te huzur ortamının, yüksek uygarlığın yerini engizisyonlar, sürgünler ve soykırıma dönüşen bir trajedi alır. Düşman kavi, durum vahimdir. Tüm vukuatların içinde Moriskolar direnmekte, kurtuluş ümitlerini içlerinde taşımaktadırlar. Günden güne daralan hareket alanlarında Hristiyanlığın güya kirli ruhları temizlediği işkence çarklarında hep bir kurtarıcı beklemişler. Bu ümitle de dönemin tüm Müslüman devletlerinden de yardım talep etmişlerdir. Ne yazık ki o dönemde her devletin kendi bünyesinde yaşadığı iç karışıklıklardan ötürü Endülüs'e yardım çok geç ulaşabildi. Ulaşan yardımlar da bu medeniyeti kurtarmaya yetmedi. Feryatnameler, Moriskoların çığlıkları cevapsız kaldı. Yardım talep edilen devlet, Memlüklüler İspanyollara diplomatik bir tehdit göndermekten başka bir şey yapamadı.
Cem Sultan meselesiyle uğraşan Osmanlı buraya ulaştığında ise yapacak bir şey kalmamış, uygarlık çoktan süpürülmüş, insanlar ise kovulmuştu. Osmanlı Devleti buradan kovulan Müslümanları ve Yahudileri Endülüs'ün garip kalan çocuklarını himaye edip ülkesine kabul etti. Okyanusun karşı yakasına attığı Endülüs'ün çocukları birçok ülkede kültürlerini, geleneklerini devam ettirerek bu medeniyetin hüzünlü hatıralarını günümüze ulaştırmıştır. Onlardan bize 30 kadar kitap kaldı ve bu sayede ancak atomu parçalayabildik. Eğer yakılan milyonlarca el yazması kitabın yarısı kalsaydı çoktan galaksiler arasında geziyor olacaktık. Tarihin yakıcı bir çelişkisi olarak Endülüs ışığını kaybederken ufukta onu hatırlatan eserler yükselmiş ve bu hatıralar bu insanların benliklerinden parça parça sökülme çabalarına, sürgünlere, tek tipleştirme gayretlerine, vatansız bırakma gerçeğine, her şeye rağmen insanların yüreklerinde diri, daha içli bir şekilde mevcudiyetini sürdürmüş, daha kendimiz olarak yaşayacağımızı umduğumuz bugünlere ayna tutmuştur. 1609'da Kral II. Felipe bizi ülkemiz İspanya'dan sürmeye karar verdi. Alicante limanında çok insan vardı. Çocuklar ve gençler ağlıyorlardı. Kadınlar susuyorlardı ve hiçbir şey yapamayan kocalarına bakıyorlardı. Gökyüzü griydi ve çok güçlü esen rüzgar bir cenaze şarkısı söylüyordu. Hepimizin arkasında çok büyük bir tarih var. 500 yıllık bir tarih. Elhamra'yı, Kordoba'yı, Sevilla'yı, Gırnata'yı yaratan bir tarih. İbn Rüşd'ün, İbn Haldun'un medeniyeti, Müslümanların, Hristiyanların ve Musevilerin yaşadığı bir hoşgörü tarihi. Şimdi hepsi kayboldu. Önümüzde çok kızgın bir deniz ve gizemli bir gelecek. Çabuk gemilere diyordu. Fanatik din adamı ve nöbetçiler bize vuruyordu. Çocuklar her seferinde daha yüksek sesle ağlıyordu. Ve insanlar bağırıyorlardı. Allah'a ısmarladık Endülüs. Allah'a ısmarladık Kastilya. Allah'a ısmarladık Valencia. Allah'a ısmarladık evim, köyüm, tarlam, nehrim. Allah'a ısmarladık Endülüs. Allah'a ısmarladık kalbim.